Rüyanızda tanımadığınız bir büyücüyle konuştuğunuzu görüyorsunuz. Bu gördüğünüz rüyanızda gelecek günlerinizde yürüdüğünüz yolda karşınıza çıkacak olan, yeni tanışacağınız ve konuşacağınız bir kişi olacağını ve bu kişinin büyü işiyle ilgilenen, büyü işi yapan bir kişi olacağını bu rüyanızda size anlatıyorlar. Yaşadığınız bu günlerinizde ve gelecek günlerinizde karşınıza büyü işiyle uğraşan, büyü işiyle ilgilenen, büyü yapan bir kişi çıkarsa bu kişiyi kısa zaman içinde tanımanızı ve bu kişiyi öğrendikten sonra bu kişiyle konuşmamanızı, bu kişiyle ayrılmanızı size anlatıyorlar. Kendi yaşamınızda sadece size değer veren az sayıda kişilerle her zaman huzurlu olarak konuşursanız kendi huzurunuzu koruyacağınızı size anlatıyorlar. Ben Celal Şatlı. Bütün herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu ve neşeli günler diliyorum.